Mustafa Kemal Atatürk. Dahiyane. Ne mutlu Türk'üm diyene. Eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse, bilimi seçin. Ya istiklal, ya ölüm. Birlik ve beraberlik, ölümden başka her şeyi yener. Dünyada her şey kadının eseridir. Medeniyet öyle bir ışıktır ki, ona kayıtsız olanları yakar, mahveder. Halkın sesi, hakın sesidir. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Medeni olmayan insanlar, medeni olanların ayakları altında kalmaya mahkumdurlar. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Okul, genç beyinlere insanlığa saygıyı, millet ve ülkeye sevgiyi, bağımsızlık onurunu öğretir. Biz dünya medeniyeti ailesi içinde bulunuyoruz. Medeniyetin bütün icaplarını tatbik edeceğiz. Biz Türkler, tarih boyunca hürriyet ve istiklal timsali olmuş bir milletiz. Bilim, gerçeği bilmektir. Milli sınırlar içinde bulunan yurt parçaları bir bütündür, birbirinden ayrılamaz. Türk, övün, çalış, güven. Bizi YouTube veya TikTok'tan izleyebilirsiniz. Daha çok videolar için lütfen abone olun.